Beyler, akıllı olun. <laughs> Kızları tavlamak için önce kendinize bir kız bulun. Eğer kadınları tavlayamıyorsanız, Indiana Üniversitesi psikoloji araştırmacılarından Skyler Place, herhangi bir kadından halk içinde sizde görünmesini isteyin diyor. Bir arkadaşınız da olsa. Hızlı flört üzerinde yapılan bir araştırmada ortaya çıkmış, kadın zaten kapılmış olan erkeği daha çekici buluyor. Zaten kapılmış olması, bir başka kadının adamı birlikte olmaya değer bulmuş olması ve doğru dürüst birini arayana kadar temel testleri en azından geçmiş biri daha ilgi çekici geliyor. Bir kadın bir adamı bir kadınla gördüğü zaman kadının onunla birlikte olması için buna değer bir şeyler olduğunu düşünüyor ve o adama ilgisi artıyor. İnanın ben sevgilim olmasa aldatacak biri değilim sevgili izleyiciler. Kopilot gibi. Ko kadına ihtiyacımız var beyler. Takoz, makoz, paçoz. Alacaksın, yanına koyacaksın, gezeceksin. Kısmetin açılacak diyor bu dangoz bilim adamı. Ha, Brad Pitt'i Angelina Jolie ile görünce işte bu kız bu adamı kapmış, yaklaşmayın hanımlar. Hiç ümitlenmeyin, Angelina Jolie'ye ne şekilde rakip olabileceğinize dair 12 yıl süren bir plan yapın, sonra düşünün. Tamam süper de o zaman gidip bu sevgilisi olduğunu düşündüğü adama asılacak kadın ve belki adam sevgilisini onunla aldatacak. Böyle bir adam mı arıyordu? Bunda zaten çok var, istediği yerde bulabilir. Çok heyecanlanmayın hanımlar. Evet, yanında biri olabilir ama o kadın bu adamı birlikte olmaya değecek başka biri yok diye yanında gezdiriyor olabilir. Bunu unutmayın. Ve adam son derece leş bir tiptir. Evet, bu çalışma evli erkeklere açık açık şu mesajı veriyor. Bara giderken sakın nikah yüzüğünüzü çıkarmayın. Birinin sahip olduğu birisi her zaman daha makbuldür. Bunu anlamayacak bir şey yok, öyle değil mi beyler? Yani bir tek kadın çıkmaya değer bulduysa bile bu adamda bir şeyler vardır. Yani işin özü sap olmamak için sap olmamaya ihtiyacımız var. Bu arada sap olmak ne kadar kötü bir deyiş. Yani sap hep erkek için kullanılıyor. Yapraksız veya çiçeksiz anlamında. He? Yanlış anlamayın. Kadınların bir çiçek, bir güzel yaprak olmadığını söylemiyorum ama neden sap kadın değil de erkek bir çiçek, bir gonca olamıyor ki? Anlatabiliyor muyum? İşte bu tüm bu çifte standart ve aldatmaca adına diyorum ki ne yapın edin bir yerlerden birine yamanın ki kısmetiniz açık, şansınız bol olsun. He beyler? <laughs> Akıllı ol. Senin boyun kaç?
1,86.
Çok. <laughs> Akıllı ol.